Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Bahtub Tower Defense oynayacağız. Bugün Toilet Tower Defense'a benzer bir oyun oynayacağız ama tuvaletler bunun içinde olacak. Selam. İşte neyse birazcık tamam. İsterseniz bir tane kutu açalım, onluk. Açtım. Bakalım ne çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Dünyanın bu yüzden bana dü- boşuna dünyanın en şanslı insanı demiyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, ben de olanları da sattım. Biraz daha ünitim param oldu. Ünitim. Ama bu haritayı ilk defa görüyorum bu oyunda. Ne kadar veriyor? üç bin veriyor. Sarmaz. Bu kaç veriyor? üç bin veriyor. Bu E-City kaç veriyor? iki, iki yüz veriyor. Oha oğlum, çok az ya. Of. Ama bak şuradaki yeni map gerçekten çok güçlü bir yer. Beni de alın. Tamam, beni de aldılar. O, ne oluyor lan? Teleport oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda yeni map'imize girdik. Umarım güzel bir map'tir. Aa, ne oluyor? Heh, işte ünitler falan koyacağız işte. Bende Ninja Cameraman var. Hemen koyalım şöyle. Hadi koy koy. Vur bakalım, tamam. Tuvaletler bu şekilde. Spider tuvalet. Spider tuvalet. Bekle, bunlar tuvalet olmama, olmaması gerekiyor. Ne? Vur hadi oğlum, vur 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 vur. Tamam. Bir tane hemen upgrade edelim. Ama upgrade'imizi bastık, çok iyi. Buradan bence mute yapalım şeyi. Skip'i de aç. Oha, ne oluyor? Upgrade Titan Speakerman koydular. Bende de var ondan. Ama benimkilere gelmiyor ki hiç. Neyse, ben bunu upgrade edeyim. Birisi gelir falan şimdi. Tamam, gerek yok. Şimdi ben bir tane Upgrade Titan Speakerman koymak istiyorum şu adamın koyduğundan. Hemen koyacağız, koyacağım bir tane. Hard moddayız bu arada. Acaba kaç verecek? Çok merak ediyorum. Hemen bin olmuş paramız. Bir tane koyalım. Upgraded Titan Speakerman'den. Hadi. Oğlum, nereye koyacağım? Koyulmuyor. <laughs> Çekilin lan biraz. Tamam. Tamam, koydum. Bak böyle vur. O ne oluyor? Üstüme vurdu. Bakın. Tipe bak. Aa, bak buraya da Upgraded Titan Cameraman koydular. Bende normal Titan Cameraman var. Ama bunlarda Upgraded Titan Cameraman varmış. Aman ne kadar çok fark var aralarında. Evet, çok fark var. Çünkü o upgraded. Aa, ay bak bu Boombox Girl yeni güncellemede gelen şey. Biraz yüklenmemiş. Kafasında renk var bunun. Bir de yeni güncellemede şey geldi. Kamera şey işte. Hani Toilet Tower Defense'da benim taretten kamera helikopter vardı ya, açıklamaya da yazdım işte. Şeyin açıklamasına. Ee, İşte o, o da gelmiş Mythic olarak. Umarım onu da çıkarabiliriz bugün bunu yenip. İnşallah yani birazcık deneyeceğiz yani. Deneyeceğiz biraz. Baksanıza geçemiyorlar bile. Çok sıkıcı oldu burayı beklemesi. Bayağı sıkıcı. Dun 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 dun. Geçemiyorsunuz ki. Ha, ha, ha. Bu arada yeni güncellemede o şu tepedeki skip wave şey gelmiş. Umarım gösterebilmişimdir. Çünkü pek görünmedi gibi. Şunu upgrade edelim. Tamam. Upgrade'imizi bastık. Şöyle birazcık map'i dolaşalım bence. Şurada neler varmış bir bakalım. <coughs> Tepeye çıkabilirsem tam çıktım. Hiçbir şey yokmuş burada. Neresi burası şimdi abisi? Uzay kolonisinde falan mıyız? Ya da Mar ayda mıyız? Agents Lab diyor. Bu ne? Agents Lab. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum ki. Evet, hemen koşuyorum şu an upgrade Titan Speakerman. Çünkü upgrade geldi. Tamam, hemen upgrade ettim. Fullendi şu an Titan Speakerman. Allah, ne oluyor? Bak, upgrade Titan Speakerman şimdi fullendi. üç binden şimdi kaç gücü varmış? altı bin beş yüz var gücü. sıfır nokta beş saniyede vuruyor. Bak burada da ninja kameramanlar var. Bunlar da böyle vuruyor. Tak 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 tak. Çok güçlü yani. Ama arkadaşlar siz sakın bu oyunu oynayacaksanız <clears throat> Titan T V Man çıkarsa şey yapın. Ee, ne, ne nasıl denir? İşte o Titan Cinema Man'i koymamaya çalışın. Çünkü ta, şu normal Titan Speakerman'den upgrade demiyorum. Normal Titan Speakerman'den hem upgrade'leri daha yüksek hem saniyeleri aynı. Bak pardon, Titan T Titan T V Man'in hem upgrade fiyatları çok daha yüksek, hem vurma saniyeleri aynı, hem de hasarları aynı. Yani siz Titan T V Man'i mi takardınız yoksa normal T Titan Speakerman'i mi takardınız? Söyleyin. Ben şuraya bir tane daha koymak istiyorum Upgraded Titan'dan. Şöyle ters çevirelim. Gel abicim, nereye gittin sen? Uçtu. Neyse şunu bir iptal edelim. Tamam koydum ama bu ters oldu. Titan. Lan yanlış şeyden koymuşum. Sel şunu, sel sel. Ben upgrade'den koymak istiyorum. Oğlum nereye gitti bu upgraded? Neyse sen tekrar gel bakalım. Şöyle koy şuraya. Oha oğlum bekle, bu çok kötü oldu, bakma. Tamam. Oldu şimdi de sen ters yöne bakıyorsun. Ters yön ka ta, ka kardeşim. Önüne bak kardeşim. Bana kızmış herhalde.
Bu arada Skibidi Tuvalet bu şeydeki atağı yapıyor. Kaçtı? elli altı işte. elli altıdaki atağı yapıyor. elli altıda da bize böyle bir atak yapılmıştı hatırlıyorsanız. İşte öyle yani. Oh. Arkadaşlar bu arada aramızdaki en güçlü bu herhalde. Baksanıza şuna. Şu yakışıklılığa bak. Gözünü sen kırpıyor musun? Yoksa sadece kısıyor musun? Oha Allah ne oluyor? Evet mi vermeye çalışıyorsun? Tipe bak. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Surveillance Camera Woman'i koyacağım. Oha o nasıl bir söyleyişti ya. Bu Surveillance Titan diyorum ya. İşte bu Camera Woman bayağı bir yer kaplıyor bu yüzden. Ben onu şuralara bir yerlere koyarsam kâr ederim diye düşünüyorum. Hatta hemen koyayım. Birazcık boyu bizden küçük. Normal Roblox karakterinden. Şöyle koydum. Upgrade, upgrade, upgrade. Bakın bak. Menzili bayağı uzun oldu. Gösteremiyorum ki. Oğlum gidiyor bu. Mesela ben geleyim uzaktan öyle tıklayayım. Direkt şuraya geleyim böyle tıklayabiliyor muyum? Allah tıkladım. Bakın da olduğum yere kadar mesafesi var. Deli gibi mesafesi var bunun. Bayağı güzel vuruyor. Oo, bekliyorum sadece. Ben de şuradakini iyice yükselteyim. Geldiklerinde bayağı kötü şeyler olmasın bize. Tam yükselttim bir tane de ben. Aa, orada boşluk var. Peki o boşluktan düşebiliyor muyum? Aa. Hadi. Aha çıktım lan. Haritanın dışına çıktım. Atlarsam geri gelebilir miyim? Çok merak ediyorum. Ama abicim. Neyse ben birazcık şuralara gezeceğim. Atlayacağım. Şöyle gezelim biraz. Gezelim, gezelim. Bakın buradan da geliyorum. Şurada giriş yeri var buraya da. Evet arkadaşlar map'in sonuna geldim. Şimdi atlayacağım bu yüzden. Atlıyorum. <sighs> Evet. Yarışmacımız Yaşar. Derin bir nefes aldı. Yaşar atladı. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Arkadaşlar bu arada burada şey sizin yanınızdaki arkadaşlarınızın da şeylerini yükseltebiliyorsunuz. Bu bayağı iyi bir özellik. Yükseltmek mesela sen oynuyorsun. Bir sürü paran var fakat koyacak bir şeyin yok. Arkadaşın koyuyor, o arkadaşına da yardım edebiliyorsun. Çok iyi bir şey. Arkadaşlar birazcık süre geçti. on beşinci wave'deyiz. Arkadaşlar buraya bir tane Titan kameraman çıkardım. Şunu da hemen upgrade edeyim.
Ettim. Bekle. Son update olma, upgrade update diyorum. Upgrade olmadı mı? Olmamış. Tamam, bekleyelim biraz. Olsun diye paramız. Sıkıştım. Evet, son update, upgrade, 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 upgrade yaptığımızda da bitti. Titan değil gibi bir alanı kaplıyorsun sen. Skip wave. Para kazandım. Arkadaşlar, ortalık birazcık karışmaya başladı. Roket tuvaletler falan geliyor. Bayağı fena hızlılar. Hızlı olurlarsa bunları ne yaparlar? Geçerler tabii ki de. Geçerlerse ne olur? Hasar verirler. Hasar verirlerse ne olur? Biteriz. Biteri, bit, bitersek ne olur? Oyunu bir daha oynamam. Oyunu bir daha oynamazsam ne olur? Video çekemem. Video çekemezsem ne olur? Abonem düşer. Abonem düşerse ne olur? Ben üzülürüm. Ben üzülürsem ne olur? Orası size kalmış. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şuraya bir tane daha şey bile Titan Speakerman koydum. Titan Speakerman'i ben upgrade edemedim. Birisi sağ olsun upgrade etti. Şurada da bir tane ninja ordusu var. Bunu, bunu ben koymadım. Başkası buraya bir tane ninja ordusu kurmuş. Bir bakalım, belki fullemediği bir şey vardır. Şöyle, şöyle. Şöyle, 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 hadi. Tamam, çok iyi oldu. Ama bekle. Ben, ben de ninja ordusunu kuracağım. Ben de ninja... Ay hayır, bekle bu. Bu başka bir videonun konusu. <laughs> Oğlum ne oluyor ya? Koyamıyorum ki hiçbir şey. Gözükmüyor, gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle. Ama belki de ben nereye koyuyorum ki? Gözükmüyor hiçbir şey. Şöyle yanına bir tane daha koyalım. Bir tane daha yanına koyalım ninja. Tam ninja'yı koydum. Şöyle şunu upgrade et. Şunu da upgrade et. Şunu da upgrade. Tamam, ettim hepsini upgrade. Bu arada ben Wave'in ne kadar verdiğine de bakmadım. <laughs> Yani Wave benim e, vermediğim, bilmediğim bir para verecek büyük ihtimalle. Zaten baksaydım ne kadar para vereceğini görürdüm. Arkadaşlar, birisinin Upgraded Titan kameramanını gördüm. Şimdi bu Upgrade Titan kameramanı upgrade edeceğim. Tamam, Upgrade Titan kameramanı upgrade etledim. Şimdi şöyle yürüyelim.
Şöyle bak, burada benim ninjalar var. Şu sadece sondaki üçü benim. Diğer arkadakiler yabancıların. Açın kapıyı hanım, kargocu geldi, kargocu geldi, kargocu geldi. Kanmadılar ya. Ama ne yapayım, içeriği çok merak ediyorum. Şöyle bakmaya çalışayım hatta. Ah. <clears throat> İçerisini gördüm. Bekle bir. Eh. Ah, çıktım. Şöyle hadi. Hadi bakacağım. Hadi bakacağım. Ne olur, tek istediğim oraya bakmak. Hadi. Yok, bakamadım. Bakamadım. Olmadı maalesef. <laughs> Arkadaşlar iki saattir bekliyoruz fakat hiçbir şey olmuyorsa yirminci wave'deyiz. Ve şu an öldürmemiz gereken yüz elli insan var. Neden? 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 Böyle şunların güçlerine bakayım. Kimler bu yap yapmış bunları? Asgar Game. Asgar Game, teşekkür ederim sana bunları yaptığın için. Ar- arkadaşlar yirmi ikinci wave'deyiz. Hala çok zor. Bir wave'i geçmek için iki saat sürüyor bir wave'i geçmek. Bakın ne yaptım. <laughs> Tepeye çıktım. Aa, bu oyunda neden bu kadar çok hata var? Tepeye çıktım, şimdi gidiyorum. Acaba nereye gideceğim? Böyle gide gide ben bir gideyim. Şu o. Hayır. Tamam, tekrardan çıktım. Çok iyi, çok iyi çıktım tekrardan. Arkadaşlar bir tane karakter öyle bir vurdu ki, öyle bir vurdu ki direkt hayatımız tükendi. O gördüğünüz eksi kaç milyon milyon milyar katrilyon katrilyon bir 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 bir. Bekle. Bu, bu kaç ya? Bu, bu bin veriyormuş ya, bunu yapmayalım. Mum kaç veriyor peki? iki yüz elli veriyor. Bu G V Y N Spaceship kaç veriyor? Az önce biz buraya mı girmiştik? dokuz bin veriyor. Hayvan gibi veriyormuş bu arada. Çok iyi. Chat'i açalım. Oha, chat'te neyce konuşuyorlar? Jasper geldim. Birilerini bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben üç tane tekli açma kararı aldım. Speakerman Uncommon çıktı. Tamam ama iki saat bekliyorum. Şöyle bir tane daha summon yaptım. Kameraman çıktı. Şöyle zıplayalım da. Şey olsun, tamam. Şimdi tekrar bastım. Speakerman çıktı. Hiçbir şey çıkmadı demek de doğru olur bence de. Arkadaşlar yani anlayacağınız üzere oyun böyleydi. Güzeldi bence. Bayağı iyi bu oyunda. O, ne oluyor lan? Ağacın içine girdi kameramız. Bence videoyu sonra sonlandıralım.
Bir takas isteği attı. Kabul ettim ama olmadı. Neyse. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.